İşte Nalmes'i hep biz bu andan sonra herhalde özlemeye başlıyoruz. Sonra bekliyoruz, bekliyoruz Nalmes gelsin diye. Nalmes geliyor ama böyle biraz heyecansız bir akşam gibi, böyle bir alkışlarda bir eksiklik var. Böyle hiç Ankara seyircisine yakışmayan böyle, hani ne bileyim böyle bir ağır gidiyoruz, bir büyüdük mü, yaşlandık mı? Şimdi bu kadar yaşlandıysanız size hemen hatıralarınıza götürüyoruz. Köyde hasat zamanıyla ilgili Nalmes'in güzel bir oyunu var. Hep beraber alkışlarınızla Nalmes.
Bunun en yeni koreografilerden birin, koreografilerinden birini seyredeceksiniz. Tepecaz. Anlam olarak parmak üzerinde durmak, parmağın üzerinde durmak anlamına gelir. Nar söylencelerinde özellikle parmak üzerinde oynama kabiliyeti ve oyunlarda parmağın üzerinde durmak çok fazla geçmekte, çok fazla üzerinde durulmakta. Bunun bir kabiliyet olduğu, bunun bir yetenek olduğu, aynı zamanda da dayanıklı olduğu üzerine konuşulmaktadır. Tepecaz oyununu seyrederken uzun müddet, hatta oyunun genelinde dansçıların parmaklarının üzerinden çok fazla inmediğini göreceksiniz. Onların parmakları ağrırken umarım sizin ellerinizin parmakları da ağrır. Bu oyunu böylece beraber bitiririz. Her oyundan önce birçok solisti sundum, isminden ve adından bahsettim. Şimdi seyirciler arasındaki önemli bir solistten bahsedeceğim. Kendileri yine buradalar, yine bizim bir cemiyetimize katıldılar. Artık bizden biriler. Yeni Mahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar'ı alkışlıyoruz. Burada bulundukları için teşekkür ediyoruz. Durmuş Akkaya ile beraber yine bir organizasyonumuza geldiler. Renk kattılar, sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi hep beraber Nalmes ekibinin içerisindeki kardeşlerimizin parmaklarının ağrıdığı sıralarda, bize o zevki verdikleri sırada biz de ellerimizdeki parmakları ağrıtalım, değil mi arkadaşlar? Güzel bir alkışla, yüksek sesli bir alkışla, ritmi hızlı bir alkışla Nalmes Akademik Halk Dansları Topluluğu'nun bu güzel ve yeni koreografisini hep beraber alkışlayalım. Tepecaz ve Nalmes.